Geçen hafta sonu Sivas'ta evlenen çift balayı için Kapadokya'ya gitmişti. yirmi bir yaşındaki gelin eşinin doğum günü kutlaması sonrası otel odasında fenalaştı. Tüm müdahalelere rağmen de hayatını kaybetti.
Otel odasına çekildiklerinde kalp krizi sonucu vefat etmiştir.
Çok değil, üç gün önce dünya evine girmiş, balayı içinde Kapadokya'yı seçmişlerdi. Çiçeği burnunda gelin otel odasında kalp krizi geçirdi. Tüm çabalara rağmen de kurtarılamadı.
Kızımız üniversite mezunu, aklı başında, iyi bir insandı.
yirmi bir yaşındaki Nazlıcan Göksu'yla eşi Nuri Anıl Göksu geçen hafta sonu Sivas'ta düzenlenen törenle hayatlarını birleştirmiş, çift hem balayı hem de damadın doğum gününü kutlamak için Kapadokya'ya gitmişti.
Ürgüp'e damadın doğum gününü kutlamak amacıyla gelmişlerdi.
Kutlama sonrası odaya çıkan yirmi bir yaşındaki genç kız bir anda fenalaştı. Eşi hemen sağlık ekiplerini çağırdı. Ürgüp Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Nazlıcan Göksu tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Ölüm sebebi kayıtta kalp krizi olarak geçti.
Otopsi yapılacak da onu bekliyoruz. Savcıyı bekliyoruz.
Düğününden üç gün sonra hayatını kaybeden genç kızdan geriye bu görüntüler kaldı.